Selam dostlar. AkvaryumKolik kanalına hoş geldiniz. Bugün akvaryumda bakteri kültürü nasıl oluşturulur? Bakteri kültürü oluştururken nelere dikkat etmeliyiz? Ee, bunları anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, ilk önce bakteri kültüründen önce e, tabii ki suyumuzun dinlenmesi lazım. Suyun havalanması lazım. Ee, bu da en az dört gün veya beş gün en az minimum suyu dinlendirmek ve bir hava taşıyla suyu bol oksijenle dinlendirmek gerekiyor. Ee, tabii bunlar için de arkadaşlar e, benim üç silahşör dediğim e, efektif kondisyoner, bu su düzenleyicisi, akvaryumda e, zararlı bu demir, e, musluk suyundaki klorlu ve kimyasalları e, direkt gideriyor arkadaşlar. Yani direkt uçuruyor. Balıkların mukozasını falan güçlendiriyor. Benim akvaryumu kurduğumda ve su değişimlerimde vazgeçilmez bir ürünüm bu. Şöyle söyleyeyim. Her elli litreye on, on damla falan atıyorum ben. Ee, yani elli litre on damla atabilirsiniz. Su değişimlerinde de ne kadar su değişimi yapıyorsunuz ona göre ayarlarsınız. Ben bunu kullandım mesela. Şimdi yeni kurulum için bahsediyorum. Bunu kullandım arkadaşlar. Ee, yaklaşık beş gündür akvaryum boş çalışıyor. Öyle söyleyeyim. Ben yavaş ve sağlam gitmeyi seviyorum. İlk önce bu dediğim gibi e, zararlı kimyasalları falan bir kloru iyice uçuracağım. Sonra arkadaşlar aslında bizim en çok yanıldığımız bir konu var. Ya bunu pet shopçular da alet oluyor bu konuya. Biraz ben bilerek kasti yaptıklarını düşünüyorum. Bakteri feeder. Arkadaşlar bu bakteri kültürü değil. Bu bakteri yemi. Yani bakteri besleyici diye geçiyor. Şimdi arkadaşlar bunu pet shop'a gidiyorsunuz. Abi bana bakteri kültürü ver diyorsunuz. Adam çıkartıp bunu veriyor. Yani bu bakteri kültürü değil. Yani aynısı benim başıma da geldi. Tabii ben bildiğim için bu tongaya düşmedim ama dedim abi bu bakteri yemi yani bu bakteri kültürü değil. E bana bunu tedarikçi diyor, bunu bana böyle sağlıyor diyor. Yok dağıtıcı böyle söylüyor diyor. Yani senin bilmen gerekiyor ya da sen dümen yapıyorsun. Benim aklıma bu arkadaşlar bakteri yemi ama bu da olmazsa olmaz benim gözümde. Onu da anlatacağım size niye olmazsa olmaz. İşte bakteri kültürü ben e, J B L'in Denitrol'ünü kullanıyorum. Ben birkaç kere daha önceden de bunu kullanmıştım geçmişte. Gayet memnundum. Tabii Sera'nın falan da var. Bunda da arkadaşlar e, şunu da söyleyeyim. Bu bakteri kültürü de yaklaşık o da öyle. elli litreye e, on damlaya tekabül eder bu da. Bu J B L'in Denitrol da elli litreye yirmi beş mil. Zaten bu kenarda arkadaşlar e, kaç mil, bunların hepsi kenarda yazıyor kapağında. Kaç mil gerekiyorsa ona göre akvaryumunuza kullanırsınız. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, ben bakteri kültürünü arkadaşlar e, kullandığımda hani bu prosedüründe de aslında böyle üstü kapalı yazıyor ama atıyorum kırk sekiz saat sonra balıkları içine atın. Ya arkadaşlar bence atmayın kırk sekiz saat sonra. Çünkü henüz bu bakteri kültürü o akvaryumda daha oturmamıştır.
Yani bak, bir akvaryumda bakteri kültürünün oluşabilmesi için arkadaşlar yani en az on iki on üç gün geçmesi gerekiyor. İşte bakın, ha ben bu tek başına da fayda etmez. Yani ben bunu da anlamıyorum. Ben bakteri kültürünü atayım. E bakteri kültürü işte akvaryumum on gün çalışsın. E ya sen bakteriyi beslemedikten sonra bakteri akvaryumda nasıl tutulsun? En fazla üç dört gün sonra bu attığın yararlı bakterilerin hepsi ölecek. İşte o yüzden bakteri feeder. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? O yüzden bu da çok önemli. Yani biz akvaryum e, kurulumumuzda dediğim gibi ilk dört gün suyu dinlendirdik. Su dinlendiricimizi attık. Sonra bakteri kültürümüzü atacağız. İki bakteri kültürünü attıktan yirmi dört saat veya kırk sekiz saat sonra da bakteri besleyicimizi atacağız arkadaşlar. Her iki günde bir atacağız bunu. on gün boyunca veya on iki gün boyunca her iki günde bir bakteri yemini, bakteri besleyicisini akvaryumumuza atacağız. Ki yararlı bakterinin çoğalmasını sağlayacağız arkadaşlar. Yani bu şekilde akvaryumumuzu düzene oturtturabiliriz. Yani o azot dengesini oluşturabiliriz. Yani bunlar benim akvaryum kurulumunda olmazsa olmazlarım. Ben dediğim gibi akvaryum kurarken hep böyle yavaş hareket ederim. Sağlam hareket ederim. Her şeyi oturtturduktan sonra balıklarımı eklerim arkadaşlar. Yani dediğim gibi şunun prosedüründe de çok ucu açık yazıyor. kırk sekiz saat sonra atıyorum işte her iki litreye bir tane balık tekabül ediyor. kırk sekiz saat sonra ama diyor balıklarınızın bir kısmını ekleyin falan yazıyor. Bakın ondan sonra yazıyor ki diğer kısmında da açıklamada. Balıklarınızın tamamını on dört gün sonra ekleyin. Yani arkadaşlar dediğim gibi kırk sekiz saat sonra bakteri kültüründen sonra balıklar eklenmez. Dediğim gibi o, yani o döngüyü oluşturamazsınız kırk sekiz saate. En az on on iki günde oluşur. Ha abi ben diyeceksiniz ki benim bu şeyleri alacak param yok. Ben peki nasıl akvaryumda bakteri kültürünü oluşturabilirim? Yani de para vermek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle oluşturabilirsiniz bakteri kültürünü. Ee, yani ben canlı atıp canlının üzerinde denemeye çok karşıyım. Yani sonuçta o da bir can. Ama bir vatoz alabilirsiniz, çöpçü alabilirsiniz akvaryumunuza. Suyu dört beş gün dinlendirdikten sonra. Yavaş yavaş onları yemlersiniz arkadaşlar. Tabii bu arada pipa filtrenizi, iç filtrenizi çalıştırıyor olmanız gerekiyor. Çünkü bakteriler oralara tutunuyor. Hafif hafif yemlersiniz arkadaşlar onları her gün. Yani bir on beş gün sonra falan, yine on iki gün sonra hafif hafif bakteri kültürünüz oluşmaya başlar. Balıklarınızı eklersiniz. Bu da bir seçenek ama dediğim gibi ben bir canlıyı atıp dinlenmemiş, bakteri oluşmamış bir akvaryuma atıp o şekilde beslemeye karşıyım. İkincisi, çok güvendiğiniz bir arkadaşınız da bu hobiyle uğraşıyordur. Onun iç filtresini, pipo filtresini, süngerini e, kaparsınız, getirirsiniz hemen ama hemen getirmeniz lazım. Kendi atıyorum dış filtrenize katarsınız, dış filtreniz varsa. İç filtre malzemesini iç filtrenize kullanırsınız. Veya atıyorum e, Onun pipo filtreindeki süngerleri bir kovaya sıkarsınız arkadaşlar. Suyunu sıkarsınız. Hemen suyunu dökersiniz akvaryumun içine. Akvaryum tabii ilk döktüğünüz zaman çok bulanır, çok kirlenir. Ama iki gün sonra akvaryumun yavaş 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 berraklaştığını göreceksiniz. Hatta bayağı berraklaşır. Çok fazla pisliği de şu diplerine kusar arkadaşlar. Zaten o diplerinden de e, şey sifonla alırsınız fazlalık pisliklerini. İlla ki kusacaktır çünkü oralara. Bu da bir seçenek. O, o suyu boşalttıktan sonra beş altı gün veya on gün sonra tekrardan dediğim gibi bakteriniz oluşur. Ama içinde balık yoksa dediğim gibi o yararlı bakteri bir zaman sonra onlar da ölecektir. Yani bakteri feeder bence akvaryumlarda bakteri kültürünü oluştur, oluşturmak istiyorsanız olmazsa olmazlarınızdan diye düşünüyorum ben. Yani bakteri kültürü almak istemiyorsanız bu dediğim iki seçeneği de yap, yapacaksanız bakteri yemini de en fazla takviye yapmanız gerekiyor. Yani arkadaşlar anlatacaklarım bunlar. Ben yavaş yavaş gidiyorum dediğim gibi. Şu an için gördüğünüz gibi iki tane filtreyi koydum. Kendiliğinden motorlu. Bakteri kültürümü daha eklemedim. Ekleyeceğim. Şu an hala suyun düzenlenmesini bekliyorum. İşte Perşembe, Cuma günü de bakteri kültürümü ekleyeceğim. Yaklaşık bir on iki on üç gün e, bakteri yemiyle takviyeler yapacağım. İyice bu döngüyü oluşturduktan sonra yaklaşık on üç on dört veya on beş gün sonra da balıkları alacağım. Ee, sağlam, yavaş adımlarla, emin adımlarla ilerleyeceğiz arkadaşlar inşallah. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.